Allah senin belanı versin Gürkan!
Altancığım bak bela okuma. Bizim başımıza ne geliyorsa senin bu belayı okuman yüzünden geliyor biraderim.
Daha başımıza ne gelebilir lan, baksana ne haldeyiz.
Aa hiç öyle deme. Şimdi her gün televizyonda neler izliyoruz arkadaş? Yani yok eniştesi kaynına kayıyor, kaynı eniştesine zıplıyor falan.
Enişte ne, kayın ne lan?
Aile içi kış olimpiyatları biraderim.
Güzel abicim. Bak şimdi siz bizi hiç böyle köprülerden sarkıtmakla, böyle çarmıha germekle falan uğraşmayın. En iyisi siz bu tahtaları sökün, bizim götümüze sokun. Siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım.
Ee, benim tahtaları da biraderime sokabilirsiniz.
Merak etmeyin çocuklar. Nizam Baba son arzunuzu seve seve yerine getirecektir.
Abi şaka yaptım ben yalnız.
Altan ciddi dur, ciddi dur, ciddi dur. Nizam babanın gözüne girdik mi var ya bu iş bitti birader. Artık kimse bizim önümüzü kesemez. En fazla arkadan desteklerler.
Biraderim şimdi böyle önümüzü kesemez falan deyip de adamları boş yere gaza getirme, olur mu?
Ölü müsün, diri mi? Yoksa İsa misali üçün biri mi? Çok severim neyzeni. Böyle kıssadan hisseleri çoktur rahmetlinin. Ama en sevdiğim başı karanlık sonu karanlık. Ne yarrağıma yaradı şimdi bu aydınlık. Yani başı derken doğum, sonu derken ölüm.
Ölüm.
Şimdi ne ya?
Aa, anladım babacığım felsefeyi. Saygı duyarım babacığım. Altancığım yani diyor ki takmayın kafaya diyor. Carpe diem diyor. Ne diyeyim? Ya biraderim carpe diem işte hani kafanıza göre yaşayın diyor yani, anlatabildim mi yani? Aa, yani anladın mı? Aa, üzme tatlı canını diyor. Okşa patlı canını değil mi babacığım?
İpimle kuşağım, sikimle taşyağın hesabı ha?
Aa, tabii olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu, olursa kime kadar, almazsa sikime kadar diyorsun değil mi babacığım?
Aa, olmazsa da sikime kadar. Aynı bizim gibi birader, aynı bizim gibi.
Aynı sizin gibi. Aynı. Sizin için de aydınlık bitti, yolun sonu geldi.
Son babacığım. Son derken Altancığım. A abicim, e, lütfen babacığım, ne gerek var? Altan hadi anlat abiye.
Ne anlatayım lan?
Ne demek ne anlatayım? Babacığım ben buna dedim, yapma dedim, etme dedim. Bu adamlar karanlık adamlar dedim. Bizim gecemizi gündüzümüzü sikerler dedim. Demedim mi Altan? Demedin lan! Nasıl demedin? Bir de demedin diyor, yalan söylüyorsun. Terbiyesiz. Babacığım çok yalancı bir insan. Yemin et, yemin ederim. Kur'an çarpsın de.
Kur'an çarpsın.
Abinin amına koyayım de.
Abinin amına koyayım.
Abi amına koyayım diyor.
Ne diyorsunuz lan?
Babacığım ben üzüntüden ne dediğimi biliyor muyum? Gözünü seveyim ya.
Biraderim hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Altancığım hani bazen böyle eskiden bir şeylerin kaybolurdu da hep Necmi amca seni döverdi ya.
Çok döverdi.
Onlar hep ben çalardım biraderim. Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Hani bir de böyle her şeyi sana ısmarlatırdım ya. Hesabı hep sana kilitlerdim.
Hep bana kilitlerdin.
Helal et be.
Helal olsun kardeşim ne demek?
Ya Altancığım bir şey daha var. Gerçi onu helal edersin de ben söylemeden gitmeyeyim dedim. Hani bir kız vardı, sen ona çok aşıktın be birader. Ben aranızı yapacaktım hani.
Ee?
Ben işte ona kaydım be biraderim. Helal et, olur mu?
Helal etmiyorum lan! Helal etmiyorum. Daha önce helal ettiklerimi de geri alıyorum. Aşıktım lan ben o kıza.
Terbiyesize bak, nasıl helal etmiyorsun biraderim? Bir sidikli karı için otuz yıllık arkadaşımı satıyorsun, ölür ayak.
Doğru konuşsana o kız hakkında.
Eğer var ya bak bu ellerin bağlı olmasaydı ağzının orta yerine sıçardım senin, biliyor musun?
Allah senin belanı versin Gürkan.
Bela okuma lan.
Alan Gürkan, alan.
Annen Altan, annen. Sen ne büyük terbiyesiz adamsın lan.
Gel, gel bakayım buraya. Gel, ulan bak şunu ulan.
Asıl ben sana helal etmiyorum hakkımı.
Lan siz ne boktan, siz ne ciğeri beş para etmez heriflersiniz ya.
Abi teveccühünüz gerçekten şımartıyorsunuz bizi.
Layık olmaya çalışıyoruz babacığım. Babacığım dememde problem yok değil mi? Sağ olun. <laughs>
Vallahi değmez. Değmez. Ama son bir şans.
Ay son şanslara bayılırım biraderim.
Güzel. Oğlumu hapisten alacaksınız.
Hapisten adam mı kaçıracağız babacığım?
Evet, evet. Her şey planlı. Siz sadece denileni yapacaksınız. Düşünmek yok.
Ben zaten en son ilkokul üçüncü sınıfta bir düşündüm.
Aferin. Denileni yapacaksınız. Düşünmek yok. Düşünmek yok.
İşi bu salaklara bırakarak doğru mu yaptık Nizam Baba? Başımıza ne geldiyse işlere bunları karıştırdık diye geldi.
Bırak polis bu iki salağın peşine düşsün Sıtkı.
Yükle. Hadi atla abi.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop.
Yalnız biraderim, Cevat abi bizi görünce kim bilir nasıl sevinecek belli değil.
Görür görmez boynumuzu atlamazsa ben bir şey bilmiyorum Altan.
Aynen, aynen.
Yalnız var ya, Nizam Baba artık bizi aileye kesin aldı. Yoksa bize bu kadar önemli bir işi vermezdi biraderim.
Vay be, babacığım benim.
Sabah ayıp değil mi? Şey yapma, akıllı ol Altan, el salla. <laughs> Sağ ol babacığım.
Orospu çocukları.
Bunlar neymiş biraderim?
Oynama birader be.
Güzel araba ama öğrenelim dur. Bak çiz yapayım.
Ya beceremezlerse baba? Cevat abiyi kaçıramazlarsa?
Ya bu iki salağın bile rahatlıkla yapabileceği bir şey. Kamyonu sürüp gelecekler o kadar işte.
E basma tamam da düğmelere.
Devam et. Bu ne?
Yapma birader, oynama şunlarla.
Ne oldu?
Dur! Ne yapıyorsun? Dur! Adam gitti! Dur! Ne yapıyorsun? Dursana! Dur! Niye basıyorsun lan bilmediğin düğmeye?
Ne oldu?
Ne oldu? Adam gitti! Dur! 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 Hayır olamaz!
Ay! Alet çalıştı! Altan bas Altan! Adamlar bize düğmeyi dikecek Altan!
Dur ne yapıyorsun?
Allah senin belanı versin Gürkan!
Dur! Adam gitti dur!
Ben altıma lan!
Dur! Dur! Ne yapıyorsun?
Bas!
Nereye gidiyorsun? Hey! Bir dakika! Dur! Olamaz! Hayır dur!
Sıtkı, içimde bir sıkıntı var ki. Nerede kaldı Cevat'ım?
Nizam baba, bunlar yanlış yere doğru gidiyorlar.
Nasıl?
Şimdi de alakasız bir yerde durdular.
Nasıl durdular? Niye hareket etmiyorlar? Ne oluyor Sıtkı?
Ölüm Cevat abimize hiç yakışmamış Altan. Hiç.
Birader! Şu ağzından çıkan Cevat abinin baş parmağı mı birader?
Cevat Bakır ortadan kaldırmış adamlarız Altan. Bundan sonra hiç kimse bizim önümüze geçemez. Bizim önümüze geçecek adamın var ya ağzının orta yerine sıçarım Altan!
Seninle tanıştığım güne lanet olsun birader. Şimdi Nizam Baba bizi birbirimize dikecek. Oğlunu çöp kamyonunda vıcıklattık.
Ben mi dedim çöp kamyonuna adam taşıyalım diye biraz? Ha? Benim fikrim Altan.
Sen neden düğmelere basıyorsun?
Ben mi bastım?
Düğmelerle oynamadın mı böyle pıtır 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 oynama dedim sana.
Ben mi oynadım? Ne telaşlanıyorsun?
Sen oynadın.
Kendi kendine hareketler yapma. Doğumuna paramı verdim Altan. Bizim şeyimiz mi? O da adam olaymış da oğlunu adam gibi kaçırttıraymış.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum tabii.
E ne yapalım şimdi?
Ne yapalım? Kaçacağız.
Ortadan kaybolalım diye mi?
Tabii kaybolalım ya.
Ne yapalım? Nereye gidelim?
Senin şey vardı ya. Dedenin evi vardı.
Aa! Dedemin evine gidelim, ortadan kaybolalım.
Kaçarız iki üç hafta. Kimse bizi aramaz birader. Bakarız sonra dalgamıza.
Hadi kaçalım o zaman.
Altancığım, hayatta insanı iki şey ayakta tutar.